Arkadaşlar şimdi de yeni projemiz tüple kompresör yapımı. Bu şekilde buzdolap motoruyla şu an yapım aşamasında. Şu an ana beyni tüpe, buzdolabın motoru tüpün içine hava doldurup basınçla basınç üreterek e, ufak tefek işlerimizi yap, yapmayı sağlayacak. Şimdi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar projemizi bitirdik. Bu şekilde saati yerine montalayacaktık. T D bir parçamız bulamadık. Bir şeyler uydurup buraya saatimizi de koyacağız. Ben böyle bir aparat buldum. Yani aldım bir yerden. Aldıktan sonra buraya hortumu, hortumdan önce vana takmam gerekiyor. Neden? Çünkü içine hava dolup ondan sonra vanayı açacağım. Hava dolduktan sonra kendi otomatik kapatıyor bu beyin. Ondan sonra kullanmaya başlayacağız. Testeredir. Ondan sonra anahtarlık bilmem nedir, onları temizlemek amaçlı havayla kullanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar projemiz için devamı gelmesi istiyorsanız lütfen beğenileri ve yorumları unutmayalım. Hadi hoşça kalın.